Gelmişsiniz ama zor vallahi teyze. Hizmetçi dayanmıyor bu kadının cadılığına. İki ay. Fazla duranı görmedim ben. Kadının şerrinden kocası bile erkenden göçüp gitmiş öbür tarafa. Nasıl eli sopalı artık sen düşün.
Hadi iyi günler, iyi günler.
Allah yardımcın olsun teyze. Pek sevdim ben sizi. Hele bu cimcimeyi.
Sağ ol, sağ ol.
Ay, ay.
Ah!
Arda Bey yavaş aman. Aklım çıkıyordu neredeyse. Şunu az yavaş sürsen olmuyor mu?
Öyle zevki çıkmıyor.
Arda Bey sizi Duru Hanım'la tanıştırayım. Arda Bey bizim evin küçük beyi oluyor.
Acıktım ben Gülşehir abla.
Tamam. Hadi teyze size kolay gelsin. Ben arada uğrarım konuşuruz. Tamam dur yavaş yavaş ya.
Ne komik kız değil mi aslında anne?
Ya işimiz var bununla. Ay.
Çiçeklerimin dibini yersiniz ha. Görürsünüz siz alçak böcükle. Şimdi ilaçların tadına bakınca ha, bakalım hangi deliğe kaçıvereceğiniz. Ha?
Affedersiniz. Biz iş için gelmiştik.
İş mi?
Bu da ne böyle? Bu kuş da nereden çıktı?
Kayıp prensesi bulacakmışım. Nasıl bulacaksam? Bir ipucu verse. Dipsiz kuyuda iğne aratıyor bana. Of! Kim bilir nerede bu kız?
İris Hanım. İş için gelmişler.
Neyin oluyor bu çocuk senin? Kızın mı yoksa?
E, ş- e,
Evet.
Üf, bir çocuklu kadın eksikti yani. Sersem hizmetçi. Zamansız gitmeseydi.
biz gidelim. Bu iş için uygun değiliz galiba.
Tamam tamam. Neyse. Bir hafta deneme süresi veriyorum size. Götür yerlerini göster. Ne yapacaklarını da anlat.
<laughs> Baş üstüne.
Recep Efendi. Şoför kızımı almaya gitti mi?
Çoktan gitti İris Hanım.
İyi.
Heh, hani.
Ay.
Heh, Kalacağınız yer burası. Küçük müçük demeyin ha. Bunu bulduğunuza da şükredin. Ha şuralarda da yatı yatı verin, yatı yatı verin.
Çok güzel bir oda Efsun anne.
Şş, beni bak. Hanımefendi de Selim Bey de gürültüden hiç hoşlanmazlar ha. Hele Selim Bey hasta olduğundan en ufak bir sese gelemez garibim.
Nesi var? Niye hasta?
Bu seni hiç ilgilendirmez küçük kız. Hanımefendi meraklı insanlardan da hiç hoşlanmaz. Hani şimdiden söyleyiverem de.
Tamam tamam sağ olasın. Müsaade et biz yerleşelim.
He.
Sonra hemen işe başlarım.
He, he, he.
Dışarıda o kız, içeride bu. Hadi hayırlısı. Of.
ATV YouTube kanalına abone olun, hiçbir şeyi kaçırmayın.